Merhaba, ben Bahçelievler Medipol Hastanesi Yenidoğan Yoğun Bakım Hemşiresi Kader. Bugün size yeni doğan bebeğin nasıl yıkandığını, bakım sonrasında neler yapmamız gerektiğini anlatacağım. İlk adımımız bebeğin banyo malzemelerini hazırlamak. Bunlar bebek için iki tane havlu, bebek şapkası, bebek için vücudun pH'ını bozmayacak bir şampuan veya temizlik ürünü. İsterseniz bebeği yıkamak adına herhangi bir sünger, isterseniz de sadece ellerinizi sabunlayıp yıkayabilirsiniz. Aynı zamanda bebeğin vücudunun ısısını koruyabilmek, bebeğin malzemelerini ısıtabilmek için bir ısıtıcı, bebeğin ateşini ölçebilmek için bir termometre, bebek için gerekli olan suyumuz lazım. İlk olarak havlumuzu alıyoruz. Bebeğimizin vücudunu biraz ıslatıyoruz, çok fazla üşümesin diye. Bebeğinizin suyunun sıcaklığı otuz altı otuz yedi derece olabilir. Aynı zamanda odanın sıcaklığı yirmi altı yirmi yedi derece. Bebeğiniz çok küçükse yirmi sekiz dereceye kadar çıkarabilirsiniz. Bebeğinizin ilk önce yüz bakımını, daha sonrasında vücut, en son baş bakımını yapmanızı istiyoruz. Bunun sebebi bebeklerin başı vücuduna göre birazcık büyüktür ve bu yüzden fazla ısı kaybetmeye meyillilerdir. O yüzden en son başını yıkamalı ve ilk önce şapkasını takmalısınız. Bebeğin göz bakımını yaparken her bir göz için ayrı bir bez kullanmalı. Aynı zamanda daha sonrasında bu bezleri çöpe atabilirsiniz. Şampuanlamayı yaparken bebeğinizin vücudunu sünger veya yumuşak bir şey kullanabilirsiniz. Bebeğinizin pH'ını bozmayacak bir vücut şampuanı, vücut losyonu aynı zamanda işlevinizi görebilir. Bebeğinizin eğer göbek kordonu düşmediyse, bebeğinizin banyo sonrasında göbek kordonunu kurulamanız çok önemli. Çünkü göbek kordonu ıslandığı zaman da enfeksiyon riski artar. Bu yüzden durulayabilirsiniz. Duruladıktan sonra da kurulayabilirsiniz. Bebeğimizin vücudunu yıkadık. Daha sonra alt bölgelerini yıkıyorum. Eğer evinizde termometre yoksa suyun sıcaklığını dirseğinizle ölçebilirsiniz. Bebeğinizin baş kısmını yıkarken kulaklara su kaçmamasına, aynı zamanda saçının her noktasını yıkamaya dikkat etmemiz lazım. Baş kısmının alt kısmındaki kıvrımlar bizim için önemli. Buralarda bebeğin terleri veya kirli noktaları kalmış olabilir. Bebeğimizin başını yıkadıktan sonra hızlıca kurulama bölümüne geçiyoruz. Kurularken bebeğin önce başını, sonrasında belini kavruyoruz ve hızlıca etrafına havlumuzu sarıyoruz.
Saçlarını kuruladık. Havlumuzu uzaklaştırıyoruz. Baş ısı kaybetmesin diye önce şapkasını taktım. Daha sonrasında tüm vücudunu ıslak yer kalmayacak şekilde kurulamamız lazım. Boynunun altı, koltuk altları, kasık bölgeleri, diz arkası ve parmak aralarımız. Bahçelievler Medipol Hastanesi Yenidoğan Yoğun Bakım Servisi olarak hepinize sağlıklı günler dileriz.